Karnabahar bağırsak hareketlerini düzenler ve kabızlığı önler. İçerdiği sülforafan sayesinde arterlerimizde biriken yağları önler ve sağlıklı kan basıncını destekler. İçerisinde yüksek lif vardır ve dolayısıyla bazı hastalıklara da iyi gelmez. Nedir onlar? Mesela ülseratif koliti olanlar, irritable bağırsak sendromu gibi hastalığı olan kişilerde de maalesef şişkinliğe ve gaza neden olabilir. Ama bütün bunların yanı sıra gerçekten karnabahar bağırsaklarımız için çok iyidir. Hadi bu tarifle karnabaharı sevmeyen çocuklarımıza karnabahar yedirelim. Bir su bardağı sütü alalım. Bir su bardağı suyumuzu da süte katalım. İçine bir çay bardağından bir parmak eksik unumuzu katalım. Bir çay kaşığı tuz, karabiber ve bir tatlı kaşığı da kırmızı acı olmayan biberimizi bu karışıma ekleyelim. Ve domates salçamız, istiyorsanız siz biber salçası da ekleyebilirsiniz. Güzelce bir karıştıralım. Ve karnabaharlarımızı bu karışıma koyalım. Ve karnabaharı sevmeyen çocuk kalmasın diyelim. Tavama 3 tane yemek kaşığı zeytinyağı aldım. Altı yanıyor ve yağıyla, tavayla karışımı buluşturdum. Altını kısıyorum. Kapağını kapatıyorum. Karnabaharlarım yumuşayana kadar pişiriyorum. Sonra rendelenmiş kaşarımı koyacağım en üstüne. İyice yumuşadı. Şimdi ben rendelenmiş kaşarımla buluşturuyorum. Evet, karnabaharım pişti. Tabağıma aldım. Şöyle yumuşacık olmuş. Harika bir lezzet olduğunu düşünüyorum. Tadım çok güzel.